Sarımsaklı pezu.
Ana, ne yemek yaptın ne? Yemek ne var yemek?
Karı çorbası var. Pezu sarımsaklısı var. Yoğurt var. Dolu.
Bizim sarmalar nerede ana şimdi?
Yolla da Hacı orada.
<laughs> Nasıl oldu bu iş? Buzdolabı mı bozuldu? Bir anlat hele şu meseleyi. <laughs> Hem ana buzdolabı mı bozuldu? Ne oldu? Anlat şu meseleyi. İsmet'te de bir şeyimiz yok bana.
He?
İsmet'te de buzdolabında bir şeyimiz yok mu?
Yok.
Niye koymadın oraya?
Uzak kaldı ya.
<laughs> Aşağıdakiler ne dediler sen sarmayı götür şey sarma ne sarma ne sarma sana?
Pancar.
Aşağıdakiler ne dediler sen götürünce?
Ne diyecek? Getir bırak dedi.
<laughs> Kim dedi ki?
Ülgeler.
Neresi buzluğuna mı koydunuz alt kata mı?
Üstüne.
Ha, ne zaman yiyecek onu biz?
Bilmiyorum. Nakit giderse kalır.
Tamam ana.